Bir gülüşü vardır yakar yandırır. Resulün cemali ay utandırır.
Gel sen de oraya sen.
Öyle bir sevdaya atar yandırır.
Bazen de bu yana dönler, bazen de bu yana dönler ha.
Özledim Resulü görecek miyim? Öyle bir sevdaya atar yandırır. Özledim Resulü görecek miyim? Ağlaya ağlaya bir ömür biter. Resulün cemali canıma yeter. Yokluğu dünyada bir bitmez keder. Özledim Resulü görecek miyim? Yokluğu dünyada bir bitmez keder. Özledim Resulü görecek miyim?
Hoca götürecek haberin olsun ha.
Güneşleri alıp sersem önüne, Rabbim sade etse gelsem yanına, affet beni deyip düşsem yoluna, özledim Resulü görecek miyim?
Göreceğiz inşallah.
Affet beni deyip düşsem yoluna, özledim Resulü görecek miyim? Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu.